Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kitabı Koza Yayınları kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir ve elli ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz zihinden çarpma ve bölme işlemleri. Resimdeki kalem ve ataşların birer kutusuna kaçar Türk lirası ödeneceğini zihinden nasıl bulabileceğinizi söyleyiniz. Rakamlar yazılarak rakamların sağındaki sıfırlar kadar sıfır sağ tarafa yazılarak zihinden yapılır. elli çarpı on beş yüz, beş çarpı yüz beş yüz. Uygulama basamakları. sekiz sayısını sırayla on, yüz ve bin ile çarpınız. sekiz çarpı on seksen, sekiz çarpı yüz sekiz yüz, sekiz çarpı bin sekiz bin. Bulduğunuz çarpımlardaki sıfırların sayısı ile çarpanlardaki sıfırların sayısını karşılaştırınız. Sıfır olmadan sonuçlar bütün çarpma işlemlerinde rakam olan sekize eşittir. Bu karşılaştırmadan yararlanarak doğal sayıları on, yüz ve bin ile zihinden çarpma işlemi ile ilgili bir kural geliştiriniz. Çarpma işlemlerinde sıfır işleme dahil edilmez. Sonuç kısmının sağ tarafına sıfır kadar sıfır yazılır. yirmi altı sayısını sırayla altmış, iki yüz ve beş bin sayıları ile çarpınız. yirmi altı çarpı altmış bin beş yüz altmış, yirmi altı çarpı iki yüz beş bin iki yüz, yirmi altı çarpı beş bin yüz otuz bin. Bulduğunuz çarpımlardaki sıfırların sayısı ile çarpanlardaki sıfırların sayısını karşılaştırınız. Sıfırlar olmadan sonuçlar bütün çarpma işlemlerinde rakamlar çarpılarak sonuçlanabilir. Bu karşılaştırmadan yararlanarak doğal sayıları on, bin ve on, yüz ve binin katları ile zihinden çarpma işlemi ile ilgili bir kural geliştiriniz. Çarpma işlemlerinde sıfır işleme dahil edilmez, sonuç kısmının sağ tarafına sıfır kadar yazılır. Kamyondaki dört ton odun her biri yirmi kilogram odun alan torbalara doldurulmak isteniyor. Kaç torba gerektiğini zihinden nasıl bulabileceğinizi açıklayınız. dört ton dört çarpı bin eşittir dört bin. dört bin bölü yirmi eşittir iki yüz torba gerekmektedir. Etkinlik. Öğretmen masasının üzerine yüz yirmi tane sayma çubuğu koyunuz. Bu çubukları on arkadaşınıza birer birer dağıtarak eşit olanları paylaştırınız. Arkadaşınızın her birine kaçar tane sayma çubuğu düştüğünü söyleyiniz. Bu paylaştırma işlemini zihinden nasıl yapabileceğinizi arkadaşlarınızla tartışarak bulunuz. beş yüz sayma çubuğunu yüz kişiye eşit olarak paylaştırıldığında bir kişiye kaç sayma çubuğu düşer? Bu işlemi zihinden yapınız. Bu işlemi zihinden nasıl yapıldığını da açıklayınız.
Aşağıdaki çarpma işlemlerini zihinden yapınız. iki yüz beş çarpı on iki bin elli, üç yüz kırk yedi çarpı yüz üç yüz kırk yedi otuz dört bin yedi yüz, yüz altmış çarpı bin yüz altmış bin, dört bin yüz elli altı çarpı on kırk bir bin beş yüz altmış, yedi bin kırk beş çarpı yüz yedi yüz dört bin beş yüz, sekiz bin iki yüz üç çarpı bin eşittir sekiz yüz yirmi bin seksen iki, seksen iki milyon üç bin. Aşağıdaki çarpma işlemlerini zihinden yapınız. bin dört yüz çarpı altmış seksen dört bin, otuz beş bin çarpı dört yüz eşittir bir milyon dört yüz bin, iki bin üç yüz çarpı iki bin eşittir dört milyon altı yüz bin, yedi bin beş yüz çarpı kırk eşittir üç yüz bin, beş bin iki yüz çarpı yedi yüz eşittir üç milyon altı yüz kırk bin, dört bin çarpı iki bin eşittir sekiz milyon. Aşağıdaki çarpma işlemlerini zihinden yapınız. üç yüz seksen çarpı kırk on beş bin, yetmiş sekiz çarpı dokuz yedi yüz iki, on beş çarpı sekiz yüz yirmi, kırk iki çarpı beş iki yüz yirmi, altmış dört çarpı beş üç yüz yirmi, elli dokuz çarpı dokuz beş yüz otuz bir. Aşağıdaki bölme işlemlerini zihinden yapınız. bin sekiz yüz bölü on yüz seksen, otuz beş bin dokuz yüz bölü yüz üç yüz elli dokuz, iki yüz seksen bin bölü bin iki yüz seksen, otuz yedi bin bölü on üç bin yedi yüz, sekiz yüz altmış bin bölü yüz sekiz bin altı yüz, beş yüz yetmiş bin bölü bin beş yüz yetmiş, iki bin yirmi bölü on iki yüz iki, doksan yedi bin beş yüz bölü yüz dokuz bin yedi yüz elli, altı yüz bin bölü bin eşittir altı yüz. Aşağıdaki bölme işlemlerini zihinden yapınız. üç yüz seksen bölü beş eşittir yetmiş altı, iki bin altı yüz yirmi bölü beş beş yüz yirmi dört, dokuz bin altı yüz kırk bölü beş bin dokuz yüz yirmi sekiz, yedi yüz altmış bölü yirmi eşittir otuz sekiz, bin dört yüz seksen bölü yirmi eşittir yetmiş dört, sekiz bin iki yüz bölü yirmi dört yüz on. Aşağıdaki şemalarda verilen bölme işlemlerini zihinden yaparak noktalı yerlere gelmesi gereken sayıları bulunuz. altı yüz seksen dört bin bölü on altmış sekiz bin dört yüz, altı yüz seksen dört bin bölü yüz altı bin sekiz yüz kırk, altı yüz seksen dört bin bölü bin altı yüz seksen dört, altı yüz kırk beş bin bölü beş yüz bin iki yüz doksan, altı yüz kırk beş bin bölü bin altı yüz kırk beş, altı yüz kırk beş bin bölü beş bin yüz yirmi dokuz. Bir kamyona tanesi iki yüz kilogram olan varillerden seksen tane konuluyor. Bu kamyona konulan varillerin toplam kütlesinin kaç kilogram olduğunu zihinden işlem yaparak bulunuz. iki yüz çarpı seksen eşittir on altı bin kilogram. Bir bisküvi fabrikasında üretilen yedi yüz seksen bin tane bisküvi, her biri yüz bisküvi olan kutulara konuluyor. Bu iş için kaç tane kutu kullandığını zihinden işlem yaparak bulunuz. yedi yüz seksen bin bölü yüz eşittir yedi bin sekiz yüz kutuya ihtiyaç vardır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevaplar nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.